Merhaba, bugün elimizde gerçekten çok özel, e, oldukça da kişisel bir metin var. Franz Kafka'nın babasına yazdığı ama göndermediği o meşhur mektup.
Evet, o mektup.
Babanın o sorusuna bir cevap aslında. Neden benden korktuğunu sanıyorsun? Biz de senin için bu mektubun katmanlarına bakacağız. Kafka'nın kendi sözleriyle bu karmaşık baba-oğul ilişkisini, e, bir insanın hayatını nasıl şekillendirdiğini anlamaya çalışacağız.
Kesinlikle öyle. Yani bu sadece bir yazarın iç dünyası değil, aynı zamanda aile dinamikleri, ebeveyn etkisi. Bunların birey üzerindeki kalıcı izlerini görmek için müthiş bir kaynak.
Evet.
Kafka'nın babasıyla ilişkisi, yani kuramadığı ilişki diyelim, onun özgüvenini, hayata bakışını, hatta yazılarını bile nasıl etkilemiş bunu göreceğiz.
Mektuba da zaten şeyle başlıyor, hani babasının sorusuna neden hemen cevap veremediğini açıklayarak.
Evet, evet.
Hem korkunun kendisi çok büyük diyor, hem de bu korkuyu açıklayacak o kadar çok ayrıntı var ki konuşamıyorum diyor. Şaşırtıcı başta değil mi? İnsan babasından korktuğunu nasıl anlatamaz?
Tam da o çaresizlik aslında temel çatışmayı gösteriyor. Babanın o ezici, mutlak gücü karşısında Kafka'nın hissettiği zayıflık.
Hı hı.
Babasını nasıl tasvir ediyor? Güçlü, sağlıklı, kendine güvenen, dünyayı avucuna almış biri gibi. Kendini ise tam tersi. Çelimsiz, ürkek, kararsız.
Sürekli onay bekleyen biri gibi.
Aynen. Ve babanın o katı, gürültücü, öfkeli eğitim yöntemleri. Belki niyeti iyiydi diyor Kafka, hani güçlensin istiyordu ama tam tersi olmuş, onu ezmiş.
Ve o meşhur balkon olayı var değil mi? Yani okurken insanın içi ürperiyor.
Ah evet, o çok kilit bir an.
De kalıcı bir hiçlik duygusu yarattığını söylüyor.
Kesinlikle. Babanın otoritesinin ne kadar keyfi, ne kadar tutarsız olabildiğini ve bunun Kafka üzerindeki etkisini gösteriyor. Babanın hep haklı olması.
Evet, o hep haklı olma durumu.
Kendi koyduğu kurallara bile uymaması. Hani sofrada gürültü yapma derken kendisinin yapması gibi. Kafka'nın dünyayı üç ayırmasına neden oluyor.
Nasıl yani üç dünya?
Şöyle diyor. Bir, benim yaşadığım köle dünyası. İki, babamın hükmettiği, her şeyin ona göre işlediği dünya. Ve üç, diğer insanların, hani normal insanların özgürce yaşadığı dünya. Bu bile babasının yarattığı ortamın ne kadar anormal olduğunu gösteriyor aslında.
İletişimlerinin kopması da çok çarpıcı. Babanın o tek söz itiraz istemem tehdidi.
Ve kalkık eli.
Evet, Kafka'yı önce kekelemeye sonra tamamen suskunluğa itiyor ve diyor ki bu sadece babamla değil, tüm hayatımı, tüm ilişkilerimi etkiledi.
Tabii bu suskunluk hali onun için bir tür genel iletişim problemine dönüşüyor sanki. Sanki babasının figürü her otorite figürüne yansıyor.
Bu durum hayattaki büyük dönüm noktalarına yaklaşımını da belirliyor. Mesela meslek seçimi. Babası özgür bıraktım diyor ama
Ama iş işten geçmiş.
Kafka'nın içinde bir mesleği başarabileceğine dair o güven, o inanç kalmamış ki.
Hmm.
Sürekli eleştirilme korkusu o kadar baskın ki, hukuku seçme nedenini bile şey olarak açıklıyor. Hani kibrini pek zedelemeden bu içsel yetersizlik hissiyle başa çıkabileceği bir alan olarak görüyor.
Yani en iyi olduğu için değil de
En az başarısız hissedeceği, en az hasar alacağı alan olduğu için kendi potansiyeline inanmıyor aslında.
belki de en dramatik kısım evlilik girişimleri. Bunu babasından en büyük kaçış, bir bağımsızlaşma çabası olarak görüyor ama olmuyor. Neden?
Çünkü Kafka'ya göre evlilik, e, yani bir aile kurmak, yönetmek, bu tam da babasının alanı, babasına ait bir şey.
Anladım.
Ve babasının o alanda sergilediği o güç, özgüven, hatta acımasızlık, Kafka kendinde bunların zerresinin olmadığını düşünüyor. Bir aile reisi olabileceğine inanmıyor.
Kendini o rolde göremiyor.
Göremiyor. Üstüne bir de babasının son evlilik girişimiyle ilgili o öğüdü var. O inanılmaz küçümseyici yorumu.
Neydi o? Şu bluz meselesi mi?
Evet evet. Kız herhalde şık bir bluz seçip giymişti, sen de bunun üzerine onunla evlenmeye karar verdin tabii, demesi. Bu Kafka'ya babasının onu ne kadar yanlış anladığını, ciddiye almadığını hissettiriyor ve sanki bu adamın etkisinden asla kurtulamayacağım düşüncesini perçinliyor.
Çok acı gerçekten. Mektubun sonuna doğru Kafka ilginç bir şey yapıyor. Babasının olası suçlamalarını, hani Kafka kurban rolü oynuyor, asalak gibi yaşıyor falan. Bunları kendisi dile getiriyor.
Evet, bu aslında çok zekice bir hamle.
Kendini mi suçluyor yani orada?
Hayır hayır, tam tersi. Aslında babasının da savunmasını hesaba kattığını göstererek kendi argümanını güçlendiriyor. Demek istediği şu, mesele tek bir suçlu bulmak değil.
Hı hı.
İkimiz de kendi açımızdan masumuz ama bu ilişki, bu dinamik hastalıklı diyor. Amacı suçlamak değil, durumu ortaya koyarak bir tür karşılıklı anlayış zemini yaratmak. Böylece yaşamayı ve ölmeyi kolaylaştırmak istiyor. Suçlu aramıyor yani, sadece bu durumu tespit ediyor.
Sonuç olarak Kafka'nın babasına yazdığı bu mektup, bir oğlun iç dünyasının en derinlerine, korkularına, e, babasıyla kurduğu ya da kuramadığı o ilişkinin hayatındaki o devasa etkisine dair inanılmaz dürüst, sarsıcı bir belge.
Kesinlikle. Okurken insanı alıp götürüyor.
Ve bize şunu düşündürüyor belki de, bizim şekillenmemizde rol oynayan ilişkiler, özellikle ailemizle olanlar, özgüvenimizi, hayattaki seçimlerimizi farkında olmadığımız ne kadar derin yollarla etkiliyor olabilir.
Evet, tam da bu. Bu üzerine gerçekten düşünmeye değer bir soru. Senin için de, benim için de, herkes için.